Herkese mutlu günler. Birazdan bu müthiş karşılaşma başlayacak ama öncesinde sevgili Numan var yanımda. Neler söyleyeceksin maç için?
Evet, e, iki takım da hazır. İyi oynayan kazansın.
Evet, bu özel bir maç. Görsel bir şölen olacak kanaatindeyim. Her iki takım da maça hazır. Birazdan maç başlıyor. Ve karşılaşmanın ilk düdüğü ile bu güzel ve heyecan dolu maç başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
Düdük var ve friki kullanılacak. Etrafına bakıyor. Defansı geçemiyor top. Kontrol edemediler topu ve taç. Gelişine çaktı şutu. Yardım bekliyor. Kaleciyi avlayabilecek mi? Defans uyandı sonunda. Aferin. on beş dakika geride kaldı. Of, tehlikeli hareket ve şimdi friki kullanılacak. Evet, sarı kartı da gördü. Hakem bu tür pozisyonlara genelde sarı gösteren biri. Eğer faulü vermişse ve pozisyon sertse sarıyı gösteriyor. Sağ kanada koşu alanına attı topu. Defansın büyük hatası. Gol geldi. Gol geliyorum dedi ve gol geldi. Muhteşem bir coşku var şu an statta sevgili futbol severler. Bu gol onları öne geçirdi.
Evet, karşılıklı top kayıpları var ama gerçekten çok heyecanlı bir maç. Sağda defans zor anlar yaşıyor. Kaleciyi avlayabilecek mi? Out. Güzel bir pozisyon yakaladılar ama isabetsiz bir şut out'a gidiyor. Evet Numan, neler söyleyeceksin pozisyon için?
Pozisyonunu ayarlayabilse daha iyi vurabilirdi ama olmadı. Sağlık olsun. Pası çok güzel uzattı.
Kaleci çıktı kalesinden ve yakalıyor topu. Top kontrolü mükemmel. Çok güzel bir pas, adamını buldu top. Gol olsun bu. Defans rakibe kaptırdı topu. Şimdi şut pozisyonu arıyor. Şut. Ve işte gol! Topu ağlarla sevişiyor. Çok şık bir gol. Karşılaşmaya denge geliyor bu golle. Evet, iki güzel gol izledik. Şu an maçta denge var. Gerçekten heyecanlı bir karşılaşma oluyor. Ceza sahası kalabalık. Korner gibi taç atar. Ve faul yaptı. Şimdi frikik kullanılacak. Tehlikeli nokta.
İçerisi kalabalık.
Kaleye! Top kalecide kaldı. Topu çizgiye doğru sürüyor. Ortaları tehlikeli olur. Şimdi şut pozisyonu arıyor. Şut! İşte gol geldi. Bombayı patlattı sonunda. Harika bir vuruş ve topu ağlarla buluşturuyor. Stat yıkılıyor adeta. İlk yarının son anlarında buluyorlar golü. Evet, karşılıklı top kayıpları var ama gerçekten çok heyecanlı bir maç. Çok güzel pas. Sert bir şut. Ve ilk yarı bitiyor. İlk... İşte ikinci yarı başlıyor sevgili seyirciler. İki takımda herhangi bir oyuncu değişikliği yok. İlk yarıdaki on birlerle çıkıyorlar sahaya.
Sevdiği yerler. Hayır, kaleyi tutturamadı. Birkaç kez yokladılar kaleyi ama sonuç yok. Kaleciyi avlayabilecek mi? Kaleyi yokluyor.
Olmadı.
Hem de hiç olmadı. Düşündüğünün yarısını yapabilseydi top kaleye uzak giderdi ama bu gerçekten uzaya gitti. Ve şimdi yeni bir top soktular oyuna. Topu hala ayağında sevgili seyirciler.
Tutana aşk olsun. Rüzgar gibi gidiyor maşallah.
Kaleci çıktı ve aldı. Son anda ayak koydular. Hala sağ çizgide. Kaleye uzak mesafe. Atakta çatışıyla devam ediyor. Beraberlik için bulunmaz şans. Uzak mesafe ve gol geldi. Gol geliyorum dedi ve gol geldi. Muhteşem bir coşku var şu an statta sevgili futbol severler. Artık maçta denge var sevgili seyirciler. Ve bu beraberlik golünün ardından skorborda yansıyan sonuç iki iki. dört harika gol izledik ve maç devam ediyor. yetmiş beş dakikalık süre geride kaldı. Tehlikeyi uzaklaştırdı. Kaleye uzak mesafe. Of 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 of.
Of of of.
Top biraz daha falso alsa içeriye.
Nasıl vurdu oraya?
Kaleci çok zor durumdaydı İbo.
Kesinlikle.
Bu gol olsaydı beraberlik bozulurdu ve güzel bir avantaj olurdu. Ama kaçırdılar.
Ve faul yaptı. Şimdi frikik kullanılacak. Tehlikeli nokta. Sahada görmek istemediğimiz gerilimler cereyan ediyor. Hakem oraya gitti şimdi ve oyuncuları sakin olmaya davet ediyor. Şimdi bir kontra atak şansı. Tek başına gidiyor. Uzaktan deniyor şansını. Ve gol oldu. Fileler ağladı be. Çok güzel bir gol.
Muhteşem bir atmosfer var şu an statta. Son dakika, son dakika golü bu. Pas geçmedi. Ve karşılaşmanın son düdüğü, maç bitti.